Sen kalpsizsin hani o sevgilerin. Nasıl sevenleri attın birden. Umutlar tutku değildi senin için. Bırak duyguların yaşasın dursun. Sen anlayamadın sevenin halinden. Taş yürekli kesilmişsin sanki. Hep anı oldu kaldı mazide. Geçmişin geleceğinle reva dursun. Bir inat uğruna yaptığın şeyler unutulur bir gün elbet gider. Yaşamak insanca yaşamak dururken duygulara zincir vurdun sen. Hala taş kalplerini yaşıyorsun bilmem. Yoksa değiştin mi, saza mı daldın? Bir gün ufuktan güneş doğarken bırak ışıklar yüzüne vursun. Bir dön de bak sen mazine. Ne sevenlerin varmış mazide. Böyle mi sen olacaktın sonunda? Bırak seni yaşayanlar dursun. Uzaklardasın şimdi hep de çok. Geleceğinden bana ümit yok. Kaprisin her şeyi aldı bende. Ben şimdi sefilim gel de bak. Yaşa o duyguları sen dün gibi. Yıllar senin için çıkar sel gibi. Dünden neyin kalmış senin sanki? Yarınlar seninle olsun dursun be.